Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star hilesini öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi üstümüzü çok değişik bir şekilde yapmayı başardık ve hiç para ödemedik. Bunların hepsi gerçek paralı. Şimdi başlıyoruz. Bu ev simgesiyle yatağa aynen tıklayalım. Ve bu yatağı gidelim gidelim götürelim şuraya. Ve şöyle yapalım. Bu sadece minik evde olur, haberiniz olsun. Bir minik ev lazım size. Aslında o kadar lazım değil. Sebebini söylüyorum. Minik ev, ay. Çünkü minik ev zaten şey, herkese bedava veriliyor. O yüzden hiç sıkıntı değil. Çünkü gelmiştir. Ya. Bir daha bir deneyelim. Hadi o. Oldu. Burada da bir araca binelim. Ben kombinimin aynısını yapacağım. Çünkü bu kombinde var. Harika oldu. Şimdi bundan inelim. Bir daha binelim. Ve şu iki pil gibi şey mekanizmanın olduğu yere doğru gidelim. Şöyle yukarı çıkalım. Şimdi tamam gözükmeyecek ama ileri gittiğinizde olacaktır. <clears throat> Şimdi yüklenmesini bekleyelim. A S M R çok hoş. <laughs> Belki duyuyorsunuzdur ama duymuyor da olabilirsiniz. Yüklenmiyor. Bu niye yüklenmiyor ya? Yüklen. Arkadaşlar herhalde bir daha yapmamız gerekecek. Biz bir daha bir P K X'e girelim. Biraz uzun video oldu ama izleyenler biraz geçsin. Bunu izleyicilere söylüyorum. Eğer sıkılıyorsanız videolarıma minik minik geçebilirsiniz. Hiç sıkıntı yapmam ben. Hiç sıkıntı değil benim için. Hiç, hiç, hiç sıfır. Ne oldu ya? Hı, oldu. Oyun herhalde hile oldu falan. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar ben birkaç tane şunu yaptım. Şu şapka yaptım. Violet'ı ve diğer yeşil kız yaptım. Neyse eve ışınlanalım şimdi. Bir daha deneyelim.
Hoppa hoppa hoppa. Hı. Oldu şimdi. Bunu yapalım. Herhalde daha demin hile yaptık diye bir daha hile olmadı. Çünkü hile yaptıktan hemen sonra yaptım bir daha. Şimdi çıkıp tekrar binelim. Daha demin olduğu gibi neredeyiz? Şuraya mı gideceğiz? Aynen şuraya gideceğiz. Aynen girdik. Gördüğünüz gibi yanında ev işareti var. Yerimiz o ev işaretine basacağız. Çıkacağız. Telefon olacak. Ve istediğiniz kombini yapıp yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar. Merhaba. Biz buradayız. Merhaba, merhaba. Tepe. <laughs> Neyse. <laughs> Bir yandan bir yandan kuzenim de konuşuyorum. Dans ediyor. Neyse hazır. Başladık. Yani başladık. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz kombini yapın. Ay buraya da girmeyecektik. Şuna gireceğiz. Buradan şunu aldım ben. Çünkü bu aslında sadece kreatörlerde ve çok eski paket. O sebepten dolayı sadece onları aldım. Tamam, şimdi bunu giyiyoruz. Hmm. Soğuk diyor ama biz öylesine kombin yaptık. Evet arkadaşlar, kombininiz hazır mı? Hazırsa eve bakıp böyle yapıp bunu kaydedebilirsiniz. Ama iki dakika ben küpe falan unutmuşum. Nerede şapkalar? Hı. Ben şu küpeyi taktım. Bir de bir tane şapka takmıştım. Şunu taktım. Tamam, bunu kaydedelim. Aa, bu ara arkadaşlar bu kaydedildiydi bende. Bunu olması için bir tane arkadaşınızın çevrim içi olması lazım. Ama bende yok. O arkadaşınızı gidince ziyaret et diyelim. O arkadaşlar işte çevrim içi olarak gidince oluyor arkadaşlar. Hile oluyor ama minik bir sorunumuz var. Bir tane güncelleme boyunca beklemeniz lazım. O şu kısa yoldan şurada hani bu kıyafet kaydet yerinden şey yapmak için. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Çok güzel bir bak bence. Çık diyelim, olmuyor maalesef. Görüşürüz arkadaşlar.